Merhaba kıymetli dostlarım. Bugün Kapıkule'deyiz. Kapıkule'ye geldik. Gece 1'de geldik. 1'de Kapıkule'ye geldik. 1'de Kapıkule'ye geldik. Fiş aldık. Fişimizi aldık Kapıkule'de. Sıraya dahil olduk. Sonradan işte Kapıkule'de 12 saatte sıramız geldi. Bir sıramız geldi. İçeride bekliyoruz. Ve bulunduğumuz ortam böyle bir ortam. Bu şekil Kapıkule'de yani bir minivan bile giremiyor da benim araba küçük olduğundan dolayı benim araba giriyor. Ben girdim müsait bir şekilde, kimseye karışmadan, mesela kimse bizden ilgilenmeden biz işimizi yapıyoruz. Ama Kapıkule eski yoğunluğu yok gibi. Şu an yani bir hayli nedense çok sakin. Maşallah subhanallah, <laughs> memur arkadaşlarımız da öğlen yemeğine gidince işte mecburiyet karşısında bu yoğunluk var. Yoksa maşallah eriyordu. Bulgar da araba çekiyormuş. Yani eriyordu. Kapıkule'nin çıkış sırası. Tırlar maşallah subhanallah, baksanıza. Maşallah. Hepsi 10 milyon, 10 milyonluk araba. Bizim araç da burada. Bekliyoruz Kapıkule'de mesajımızın gelmesini. Mesajımız geldikten sonra da bu sıraya, bu giren arabaların sırasına dahil olacağız eğer müsaade ederlerse. Müsaade etmezlerse de sıramızı bekleyeceğiz. Çünkü sırayı beklemezsen olmuyor yani. Buralarda sırayı bekleyeceksin. Hareket başladı. Nazarım değdi lan. Memur arkadaşlar başladılar. Sırayı çekiyorlar. Bekliyoruz. <laughs> Sıramızı bekliyoruz. İnşallah, inşallah kurban olduğum Mevlam bugün çıkarsak pazartesi Polonya'da olmayı düşünüyorum. Bu arada sizlere video paylaşacağım. Bilgi vereceğim. Nerede olduğumu, nasıl, ne yaptığımı bilgisini vereceğim inşallah. Başımıza bir iş gelmezse size bilgi paylaşımını yapacağım arkadaşlar ve dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olun. Lütfen yorum yapın. Beğeni yapın. Ben sizleri çok seviyorum. Sizler de benim emeğimi seviyorsanız benim de bu ricamı kabul görürsünüz inşallah. Beklerim. Görüşmek ümidiyle. Merhaba dostlarım. Evet, demiştim ya videoyu çekerken başımıza bir iş gelmezse inşallah pazartesi Polonya'da oluruz demiştim. Maalesef çık mesajı geldi. Ama Gaziantep'ten ablam aradı. Dedi ki anam Komaya girdi. Yoğun bakıma götürüyoruz. Durumu ne olur ne olmaz gel dediler. Ben de sağ olsun idarecilerimi aradım. İdarecilerimle görüştüm. İdarecilerim bir şoför ayarlamaya çalıştılar. O esnada karşıdan Polonya'dan gelen bir Antep'e yüklü bir minivanımız vardı şirketin. Sağ olsun Mehmet Morcalı Beyefendi yardımcı oldu. Ben o minivan şoförü Ali Yavuz Bey'e arabamı teslim ettim. Onun arabasını aldım ve Antep'e çıkıyorum. Şimdi öyle bir durum oldu ki yani planlar darmadağın oldu. Ben Antep'e annemin yanına dönüyorum. Arkadaşım da Polonya'ya benim araçla devam edecek. Allah işini gücünü rast getirsin. Kimsenin başına böyle olaylar vermesin dostlarım. Ben şimdi evdeyim. Anam yatıyor. Anamın başında bekliyoruz. Onun için hakkınızı helal edin. Dünya ölümlü dünya. Sen ne kadar plan yaparsan yap, Mevlam'ın planı daha farklı. Görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın dostlarım. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler, hayırlı hayırlı yolculuklar. Bütün ümmeti Muhammed'e esirgesin, bizleri de esirgesin. Lütfen dualarınızı bekliyorum. Anama dualarınızı bekliyorum. Dostlarım, Allah'a emanet olunuz.